Türkiye'nin ilk ve tek eşek çiftliği Kırklareli'nde kuruldu. Peki yük hayvanı olarak bile güçlükle kullanılan eşekler için neden çiftlik kurulmuş olabilir? Hemen yanıtını verelim. Süt için. Yanlış duymadınız. Eşek sütünün yararları saymakla bitmiyor sayın seyirciler. Bu çiftlikte üretilen sütler de litresi 40 euroya yurt dışına ihraç ediliyor. Osman Terkan Türkiye'nin ilk eşek çiftliğini yerinde görüntüledi.
Şu anda 180 tane eşeğimiz var.
Yiyorlar, içiyorlar, oynuyorlar, dinleniyorlar. Onlar belki de hayatlarının en mutlu günlerini yaşıyorlar.
Evet, şu anda Türkiye'nin ilk ve tek eşek çiftliğindeyiz. Burası Kırklareli'ne bağlı Koruköy ve bulunduğumuz çiftlikte toplam 180 adet eşek bulunuyor ve eşekler şu anda en güzel dakikalarını geçiriyorlar. Çünkü onlar için yemek saati, arpa ve saman yiyorlar.
Burası Kırklareli'de bulunan Türkiye'nin ilk ve tek eşek çiftliği. Çiftlikte şu an için 6 sıpa, 2 damızlık ve 172 dişi olmak üzere toplam 180 eşek bulunuyor.
Evet, sayıları şu an 180 ama gelecekte sayılarının 1000 olması bekleniyor ve burada eşekler muhteşem bir hayat yaşıyorlar. Yatıyorlar, oyun oynuyorlar, birbirleriyle şakalaşıyorlar, yemek yiyorlar, su içiyorlar. Yani deyim yerindeyse onlar burada eşek cennetinde yaşıyor.
Biz eşekleri öğreniyoruz, eşekler bizi öğreniyor şu anda. Böyle bir sürü bakımını bilen yok çünkü.
Bu eşeklerin sütünden faydalanılacak.
Birkaç tanesine de isimler koyduk. Bir garibimiz var mesela. Çok garip garip durur. Gelir, kendini sevdirir. Hiç sıkıntı yaratmaz. Bir kapıcımız var, sürekli kapıda bekler. Kim gelse önce bir hoş geldin der ve enteresan isimler koyduk birkaç tanesine.
Evet, çiftlikteki eşekler işte bu düdük çaldığında yemek saatinin geldiğini anlıyorlar ve en uç noktadaki eşek bile işte bu düdük çaldığında koşarak buraya yemek yemeye geliyor.
Hani derler ya dünyanın en güzel gözleri eşeklerdedir diye, sadece gözleri değilmiş, meğer sütleri de güzelmiş. Anne sütüne en yakın süt eşek sütüymüş.
Küçük çocuklarda, prematürelerde, yaşlı insanlarda bağışıklık sisteminin güçlenmesi gereken çeşitli hastalık durumlarında bağışıklığı ciddi destekleyen öğeler barındırıyor içerisinde.
Evet, şu anda çiftliğin en sevimli eşeğinin yanındayız. İşte görüyorsunuz küçük Gerda şu anda yemek yiyor. Tabii her fırsatta da annesinin peşinden koşup sütünü emmeye çalışıyor. İşte Gerda. Buranın en sevimli sıpası diyelim ona.
Sindirimi kolaylaştırıyor, şişmanlamayı engelliyor, yaşlanmayı geciktiriyor, kalp damar sistemini koruyor. Eşek sütünün faydası saymakla bitmiyor.
Gerçekten. Bir kere antioksidan özelliği çok önemli. Bilindiği kadarıyla inek sütünün 60 misli C vitamini içeriyor. 9 aylık dönem içerisinde günlük ortalamaları bunların 1 litre.
Ama gebelikleri bir yıl sürüyor. <laughs> Böyle yaparlar. Gelir beni sev der.
Benim fazla yemeye başladı.
Mevzuat yok. O nedenle Türkiye'de üretilmiyor. Ancak yurt dışında eşek sütünün litresi 40 euroya satılıyor.
Kozmetik olarak da nemlendirici kremlerden şampuanlara kadar çeşitli yelpazede ürünler elde ediliyor ve satılıyor şu anda.
Can.